Peki nereye çıkmış kardeşimin tayini?
Ataması yapılmış ama göreve başlamamış.
Bu nasıl olur?
Onu bilmem. Bana gelen bilgi böyle.
Tamam abi, sağ olasın.
Geç kaldım biraz, kusura bakma.
Önemli değil. Dün gece ne oldu? Bir detaylıca anlat bakayım.
Ya annem, kız kardeşim, o mahalleden tanıştırdığım çocukluk arkadaşım hep beraber oturuyorduk. Birden bir baktık cam çerçeve ne varsa indirdiler aşağı.
Silahla mı?
Yo yo taşla. Ona cesaret edemediler çok şükür.
Kaybedecek bir şey olmayan her şeye cesaret eder.
Yalnız olsam çıkar karşılarına dikilirdim de. Ama ailem işte. Annem, kız kardeşim.
Anlıyorum.
Her an yanlarında olmam imkansız. Senden isteğim, mahalleye adamlarını yeniden gönder.
Göndeririz. Göndeririz göndermesine de. Bu yetmez. Yılanın başını önceden ezmek şart. Ben senin kapına adam yollayacağım. İçin rahat olsun. Kimse bir daha yaklaşamayacak sana.
Sağ olasın Cihan. Vallahi sen olmasan içim rahat ayrılamazdım. Ne evden ne de mahalleden.
Ben başladığım işi, beraber yola çıktığım insanı yarı yolda bırakmam.
Eyvallah. Benim gitmem lazım. Biraz işlerim var. Haberleşiriz yine. Tamam mı?
Neredesin dünya?
Halit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kazım. Birazdan yanına geleceğim. Noyan'la görüştüm.
Ne güzel. Hepimizin karşısına tek tek çıkıyor. Bana da babamdan ne kadar sevdiğinden, ne kadar saygı duyduğundan bahsetti mezarlıkta. Aşağılık herif.
Senden nasıl haberi oldu?
Çünkü ben öyle olsun istedim.
Neden böyle bir şey yaptın Cihan?
Babamın şantiyeden bir arkadaşına ulaştım. Babam ölmeden önce Noyan'la birlikte çalışmışlar.
Ee, ne dedi?
Noyan'ın karısı şantiyedeyken bir kaza geçirmiş. Kazada bebeğini kaybetmiş, sakat kalmış. Öyle olunca Noyan da babamı suçlamış, işten çıkarmış. Birkaç gün sonra da babam canına kıymış.
Bu kadar mı?
Ben sana sorayım Halit Bey. Bu kadar mı? Sen bilmiyor muydun bunları?
Bizim sektörde Noyan'ı bilmeyen yoktur. Haber çabuk yayıldı. Meral Hanım'ın durumu, bebeği. Ama babanın bu konuyla alakası olduğunu bilmiyordum.
Bak, ben şimdiye kadar yedi el yabancıyı uçurumun kenarından çektim aldım. Kendi aileme derman olamam sanıyorsan yanlış yaparsın.
Senin mertliğinden şüphem yok.
İşte o mertlikle babamı ölüme götürenlerin yakasına yapışacağım. Kardeşlerim de biliyorum. Eminim ki Noyan yüzünden ortada yoklar.
Emin misin?
Benim kardeşim, canım, kanım, dünyam öğretmen olarak iş bulacak ve o işe gitmeyecek, öyle mi? Bu işin içinde başka bir iş var Halit Bey.
Hislerle, sezgilerle hareket edecek değiliz. Bir delilin varsa düşeriz peşine.
Babamın akıbetini biliyordun. Düştün mü peşine? Ortalık karışmasın diye benden sakladın.
Noyan'ı iyi tanırım. Neyi yapıp yapamayacağını bilirim. Sen de şüpheyle hareket edip yanlış bir şey yapma.
Şüphe değil Halit Bey.
Daha düne kadar ailenin ölümünden vicdan azabı çekip kendini suçlu hissediyordun. Bugün ne oldu? Öfkeyle hareket etmeyeceksin. Noyan'ın gücü seni alt üst etmeye yeter. Başında bunca bela varken düşmek ister misin?
Haklısın. Şüpheyle hareket etmek olmaz. En iyisi gidelim de adam gibi bir bilgi öğrenelim.
Cihan, az önce ne dedim sana?
Ailemi darmadağın eden kişinin Noyan olduğunu öğrenirsem... Halit Bey, durma önümde. Kim olursa durmasın ezer geçerim. Bu arada seninki buradaydı. Kemal. Noyan ona musallat olmuş. Evini taşlatmış. Sen Noyan'ı iyi tanırsın. Sen söyle. Yapar mı böyle bir şey? Yoksa ona da mı şüphedersin?
Kemal neredesin? Buraya gelip Cihan'la planlar yapıyorsun. Hiçbirinden benim haberim yok. Şans eseri öğreniyorum.
O haysiyetsizin adamları evime saldırdı Halit Bey. Ben de o yüzden Cihan'la konuştum. Onun adamları koruyacak mahalleyi.
Bu kavgayı olduğundan fazla büyütüyorsun Kemal.
Büyürse büyüsün Halit Bey. Büyürse büyüsün. Benim kimseden korkum, çekincem yok.
Sen daha temkinli yaklaşırdın.
Aileme dokunmayacaktı. Kardeşime elini uzatmayacaktı.
Bu Burak denen zibidi senin kimyanı bozdu. Böyle olmaz. Sakinliğini koruyacaksın. Biz mafya değiliz, iş insanıyız.
Karşımızdakiler kim peki Halit Bey? Ha? Karşımızdakiler kim? Kim karşımızdakiler?
Noyan'la konuşacağım. Bu konunun da kan davasına dönmesine izin vermeyeceğim. Senden ricam kim olduğunu hatırla. Onlar gibi olma.
Ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın Kemal? E, sen eşkıya mısın? O karşı durduğun Noyan Erim'den ne farkın kalacak ki senin böyle yaparsan?
Burak kardeşinden uzak duracak. Gerekli uyarıyı Noyan'a yapacağım. Ben görüşeceğim. Görüştükten sonra da sana bir görüşme ayarlayacağım. Bu düşmanlık sokak kavgasına değil, masada çözülecek. Cihan mahallede kalmaya devam edecek. Saçmalamasın. Gözünde üzerinde olacak.
Tamam Halit Bey. Ben konuşurum onunla.